Merhaba, adım Murat Teker. Türkiye Pool ve Snooker bilardo şampiyonuyum. Profesyonel olarak halen bu oyunu oynuyorum. OneMore bantları ile ilgili size bugün kısa bir şeyler anlatacağım. Bu ürün WADA onaylı bir ürün. Vücudunuza yapıştırdığınız zaman hem size enerji veriyor hem de oyun içinde ciddi bir konsantrasyon seviyesi artışı gözlemliyorsunuz. Turnuvalarda bazen 8-9 saat, hatta 10 saate varan maçlarımız olduğu günler oluyor ve bu tip günler oldukça yorucu geçiyor. OneMore bandını özellikle bu tip durumlarda çok yoğun olarak kullanıyorum. Bir bandı yaklaşık 1,5-2 gün yapışık bir şekilde kullanıyorsunuz. Sonrasında yeni bir bant yapıştırarak güne devam ediyorsunuz. Bunu diğer arkadaşlarıma da tavsiye ettim. Onlardan da çok olumlu geri dönüşler alıyorum.